Evet, yine bir Avrupa Ligi, yine bir Türk takımı, yine bir hakem faciasıyla karşınızdayız. Bugün sizlerle Come Back'te. Türk takımlarının uğradığı eziyetin herkes farkındadır büyük ihtimalle. Fenerbahçe'sinden, Galatasaray'ından, Beşiktaş'ından bütün, bence sadece Türkiye'de ve Türk Süper Lig'deki oyuncular veya hakemler, taraftarlar veya yöneticiler farkında değil. Bence bütün dünya bunun farkında. Avrupa'ya da bir Türk takımı oynayınca karşıda Türk takımı olunca bir taraf tutuyor abi Türk şeyler. Avrupa'daki hakemler. Topun çıkmadığını görmek, ya beni kör dedeme göstersen bana, yemin ediyorum görür. Böyle elini koyar oraya böyle. Görür. Ayıptır ya. Bu ayrımcılıktan bezdik ya. Sen Avrupa Ligi'ne çıkıyorsan, Türk takımlarına sesleniyorum. Avrupa Ligi'ne çıkıyorsan ince ayrıntıların olduğu, yani ucu ucuna maç götürmemen gerekiyor. 3-0, 2-0 net bir skorla kazanman gerekiyor ki ince ayrıntılar olunca hakeme gidiyor maç.
Bütün son dakikalarda, bütün maçların son
Ya Galatasaray'ın da değil lan. Fener maçında da aynı, Beşiktaş maçında da aynı. Sivas Avrupa maçında oynarken de aynı. Aynı baba aynı. Türkleri bunlar sevmiyor. Sevmiyor. Sen Türk takımı olarak öyle iyi, öyle temiz maç çıkarman gerekiyor ki hakemlerle ilgili sorunun olmayacak. 3 tane atacaksın temiz. Berkan'ı oynatıyorsun. Berkan'ı oynatıyorsun. Kaç dakika. Okan. Sara niye gelmiyor? Şu Sara'yı iğne miğne yapıp sokamaz mıydın bu oyuna? Önemli değil miydi Galatasaray için?
Yani sana cidden önemli. İki maçtır puan kaybı yaşıyor. Hakemler değil böyle. Hiçbir fikrim yok açıkçası. Karşı takıma bakıyoruz. Top çıkıyor. Kararı vermiyor. Fener maçında kırmızı kart oluyor. Kırmızı kart düşüyor. Beşiktaş maçına baksak zaten kararlar yanlış. Yani her maç bir karar değişikliği. Hakemler, bütün hakemlerde sorun var artık yani. Türk hakemleri diyorduk, artık yabancı hakemlerde de sorun var.
Bu iki sorunun olayı çok ayrı. Türk hakemlerindeki bilgi eksikliği, taraftar baskısı, büyük camiaya karşı çıkamıyorlar. Türk hakemlerini kimse desteklemiyor. Türkiye Hakem Federasyonu Başkanları bile destek çıkmıyor adama. Başkansın sen. Sen hakemlerin başkanısın. Sen sahip çıkacaksın. Hakemlerin taraftarı var mı? Hakemlerin taraftarı. Hakemlere ayrılmış bir bölüm var mı taraftarı? Hakemleri kimse desteklemeyecek. Sen destekleyeceksin Türkiye'de başkan olarak. Onu da yapmıyor. Türk hakemlerin sorunu başkan. Avrupa Ligi'ne gittiğimizde olay tamamen milliyet meselesi. Bir siyaset meselesi. Türkler geliyor. Bir taraf alma, bir taraf tutma. Baba 2025'e girdik. Skandal bu. Bu skandal. Bu Avrupa Ligi'nde büyük bir skandaldır bu olay. Var. Var niye çağırmıyor? Sen buradan izlemiyor musun? Şöyle. 50 kere tekrar ettiremiyor musun istesen? Soruşturma açıyorsunuz ya işinize geldiğinizde. Soruşturma. O hakem onun bir şey yaptı. Ya oyuncu bir şey yaptı. O maçtan sonra bilmem Türk mü? Yapıyorsun ya soruşturma. Bu konuşmaları da yayınla bakalım. UEFA Ligi, Avrupa Ligi, ne boksa. Bakalım ne konuşuldu? Ne oldu da onun VAR'a çağırmasına destek çıkmadı? VAR'a çağırmadı veya hakem nasıl görmüyor?
Hadi hakem görmedi diyelim. Var diye bir şey var. Barış'ın çekildiğini görüyorsun. Penaltı pozisyonu görüyorsun. Onu çağırıyorsun da bu pozisyona niye bakmıyorsun sen?
Bu bir de gol oluyor. Golle sonuçlanan maçı izlersin. Maçta bir reaksiyon oldu topun oradan ilerlemesiyle ilgili bir bakarsın. Ulan acaba hata yapmış mıyız? Berkan'ı sat. Sat. Yemin ederim Demirbay'ı oynatırım. Koşmasın. Koşmasa bile Demirbay'ı 90 dakika oynatırım. Berkan'ın ayağına bir top geliyor ilk yarıda. Ben bu kadar rezalet bir bitiriş. Bitiriş değil, bitiremiyorum. Tamam, bir yere kadar şey yaparsın. Bu hakemleri okey. Galatasaray taraftarına gelelim. Galatasaray taraftarına gelelim. Süper Lig'de birinci. Tam gaz ilerliyor. Muslera'nın bence bir sorunu yoktu bu maçta. Ama iki tane hatalı denilecek yere gol yiyor. Islıklar al oğlum. Kötü gün taraftarı ne oldu? Kötü gün taraftarına ne oldu? Kötü gün taraftarına ne oldu?
Adam
Ulan 50 kere kadro değişikliği oldu. Muslera ne zamandan beri siz değil? Lan nasıl taraftarsınız siz ya? Ayıp değil mi lan? Adam kaç sezondur sizle birlikte. Kötü günde, iyi günde. Galatasaray'ın 13 oyuncu olduğu sezonları hatırlıyorum ben. Okan Buruk'a da aynısını yapıyorsunuz. İki maç kötü oynayınca istifa diyordunuz. Taraftarlık böyle bir şey değil.
İzlemeye gelince geliyorlar ama. İşe gelince izliyorlar maçı. İyi oynayınca bir şey demiyorlar. Alkışlıyorlar. Adam hata yapıyor, ısıtıyor. Kaç yıldır burada? Ben doğduğumdan beri Muslera hala takımda ya.
Sen yokken bile vardı, öyle düşün.
Adamın zaten son senesi. Adam gidecek. Son senesi gidecek adam. Bırakın bari rahat şey yapsın.
Konuşacağımız en son Muslera'dır. Ben sana söyleyeyim. Dinamo Kiev 3 tane şutu var. 3'ü de gol. Adamlar az geldi. Ben defans diye bir şey görmedim Galatasaray'da bugün. Defans hattını tesislerde bıraktılar büyük ihtimalle.
Defanslar gol atınca şımardı sanki. Davinson'la Abdülkerim gol attıktan sonra biraz şımardı sanki.
Davinson'u koşarak geçiyorlar.
Yarmolenko 50'lerde giriyor, 50. dakikalarda. Adam 20 dakikada iyi gol atıyor.
Kiev'in hocasını tebrik ederim. Hocanın maça etkisi buradan belli. Açık açık ben görüyorum. Hocanın maça etkisi böyle olur. 20 dakikada 2 gol. Maça giriyor. Tak tak. Bitti. Bitti.
Yarmolenko golleri attı. Yardı Galatasaray'ı. Galatasaray ilk 8'e kalmak için, playoff oynamak için şansını son maça bırakıyor. Ajax maçına.
Son maç. Kimin sahasında?
Ajax'ın.
Ajax'ın sahasında. Bu maçı kazanması mı gerekiyor yoksa beraberlik yetiyor mu?
Yenmesi gerekiyor.
Galatasaray'da da şanslı bir gündü. Şanslı bir geceydi. Bugün günlerden Beşiktaş. Bugün Kartal'ın günü. Aslanı kütletemedik. Bakalım Kartal'ı uçurabilecek miyiz bugün?
Yeni hoca, yeni maç.
Yeni hocanın ilk maçı.
Skoya.
Süper Lig'e hoş geldin. Bu maçı yenince taraftarların iyi gün taraftarı olduğunu unutma. Süper Lig böyle bir yer.
Dün Muslera'yı ayakta alkışlıyorlardı. Bugün yuhluyorlar. 20 yıllık oyuncuyu yuhluyorlar. Beşiktaş maç kimin evinde?
Beşiktaş.
Beşiktaş'ın 3-0 yenileceğini düşünüyorum.
Bence Beşiktaş 2-1 alır. Yeni teknik direktörüyle beraber. Yeni bir oyun dizaynesiyle beraber. Bence alacağını düşünüyorum.
Yeni ne?
Güzel. Takım düzeni. Yeni takım düzeniyle beraber 2-1 alacağını düşünüyorum Atletik Bilbao'yu. Abdülkerim yine attı. Dediğim gibi Davinson da attı. Sonra defans boş kaldı. Goller attıktan sonra herhalde gol atmaya devam edeceklerdi. Öyle düşünüyorlardı. Sen adamı tutacaksın. Defanssın sen. Hadi golleri attın. Okey. Sen defansın. Defansta kalman lazım. Adam tutacaksın ya defansta. Hava topuna çıkacaksın.
Görevin dışında ekstra bir şey yaptığında seni millet ayakta alkışlamayacak. Sen görevini yaparsan görevini yapmış olursun. Yine Türklere eziyet edilen bir gün. Galatasaray'ın performansı tartışılır. Ama hakemin hatasını göz ardı edemeyiz. İlerleyen haftalarda bakalım hakemlerle ilgili açıklama yapacaklar mı? Ki sanmıyorum. Üstünü kapatacaklar. Türk kamuoyu bunu konuşmadığı sürece üstünü kapatacaklar.
Bence de.
Hani medyada ne kadar etkiliyiz ya Türkiye olarak. Linç etme konusunda.
Ya topa bak.
Bir haberini yükseltme konusu. Bunu konuşun. Bunu konuşun. Paylaşın. Açıklama yapmaya zorlayın adamları. Bugünlük bu kadar dediğimiz gibi. Beşiktaş Atletik Bilbao maçından sonra tekrar karşınızda olacağız. Tekrardan bir hakemleri konuşmayacağımız, hakem hatalarını konuşmayacağımız, eğlenceli bir maç izleyebileceğimiz umuduyla görüşmek üzere.
Aa.